Ben size şimdi nelerden bahsedeceğim. Sigara içmeye falan demeyeceğim. Bana kalsa, yani ben eğer bu ülkede başbakan, cumhurbaşkanı olsam, her Türk vatandaşının yılda bir hafta görevinden, işinden alınıp önce bir akciğer hastalıkları bölümüne götürülüp bir gün süre çalışmasını şart koşarım. Daha sonra onu alırım, gasilhanede görevlendiririm. Her Türk vatandaşı yılda en az bir ceset yıkayacak. Çünkü bütün insanlar ölümsüz. Sigara içerken ölürsün. Hayır, bana bir şey olmaz. Arabayı hızlı kullanma, ölürsün. Bana bir şey olmaz. Bu aynı Kuzuların Sessizliği filmine benziyor. Kuzular ağılda duruyorlar. Aralarından birer tane kesiyorsun ama onlar bunun farkında değil. Siz de ölenleri görmüyorsunuz. Bir görseniz neler olduğunu eminim içmezsiniz. Teşhis de ben koydum. Bugün beni aradı. Akciğerinde leke varmış. Akciğer filmi bir getirdi. Akciğer kanseri. O gün sigarayı bıraktı. Ama o şimdi yok. Ve ölene kadar yaşadıklarını biz buradan herhangi birinize yapsak beni en az 24 yıl hapiste cezalandırırlar. Ona neler yaptık? Önce onu herhangi bir anestezi, bunlar anestezi yapılmadan oluyor ama arkadaşlar, onu bilin yani, uyutmuyorlar. Önce onu bir sandalyeye oturttuk, herhangi böyle bir sandalyeye. Burun deliklerinden ve gırtlağından içeri üç yollu ve ucunda keskin bıçaklı kancalar olan demir çubuklarla girdik. Solunum sisteminden, gırtlağından aşağı doğru indik ve akciğerinden et parçaları koparttık. Bunu niye yaptık? Oradaki tümörün cinsini öğrenmek için yaptık. Yaptık da ne oldu? İyi huylu mu, kötü huylu mu? Tabii kötü huylu çıktı. Akciğerde iyi huylu tümör çıktığını ben hiç görmedim 26 yıllık meslek hayatımda. Sonra ona ne yaptık? Kemoterapi uyguladık. Kemoterapide de bir takım zehirler verdik tümörü öldürmek için. Kemoterapi uygulandıktan bir hafta sonra banyodan çığlıklarla çıktı. Çünkü saçına su döktüğünde kafasındaki saç bir avuç olarak pat önüne düşmüştü. Yüzündeki korkuyu görmeliydiniz. Ama tabii sigara içenler hiç akciğer kanseri olup tedavi olurken kafasındaki saçlar avuç avuç dökülen ve dehşetle aynaya bakıp bu ben miyim diyen insan görmediğiniz için bunu bilmiyorsun. Tümör olduğu yerde duran bir şey değil tabii. Zavallının akciğerinden kemiğine sıçradı. Ve bu o kadar büyük bir ağrı verdi ki o insanı deseniz ki 10 saniye ağrısız geçecek, evinin anahtarını verir size.
Ağrıyı tedavi edemedik. Buradaki tümörleşmeyi durdurmak için ne yaptık? Radyasyon verdik. Radyasyonla ne yaptık? Oradaki kemikteki tümörü yakmaya çalıştık. Bunu yakarken eti yakıyorsun, kasları yakıyorsun, kemiği yakıyorsun. Bu sefer bunun oluşturduğu ağrılardan acı çekmeye başladı. Ve sonunda bir gece nefes alamayarak öldü. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, diğer hastalar gibi. Yani bu bir işkence. Ama bu işkencenin nasıl çekildiğini her vatandaşa göstermek gerekiyor. Sigara akciğer kanseri yapıyor. Bunu herkes böyle akciğer kanseri de daha başka acılar da çektirterek ölür. Beyin tümörü yapar, beyinde dayanılmaz ağrılar yapar, ölür. Ve siz eğer ki Allah lütfeder de kurtulursanız hayatınız boyunca bazen akciğer kanserinden çünkü ameliyatla kurtulmak mümkün oluyor. Akciğerin yarısını alıyorsunuz. Yine benim çok sigara içen, yıllarca uyardığım bana bir şey olmaz diyen bir oyuncakçı arkadaşım var Beşiktaş. Onun başına geldiği gibi o Allah'ın şansı kullanan biri de akciğerin birini aldılar. Yaşıyor şimdi. Ama koşamıyor. O başka ama yaşıyor. Her öksürükte Azrail'i görüyorsunuz. Her öhüdeyişte ölümle karşılaşıyorsunuz. Her 6 ayda bir akciğer filmi çektirdiğinizde o film çekip de oradan sonra çıkıp doktor bakana kadar ömrünüzü 10 katını kaybediyorsunuz korkudan. Gırtlak kanserin belirtilerinden biri ses kısıklığı. Giderseniz gırtlağınıza yara oluşmuştur. Zavallı gırtlağın üzerindeki o zavallı tüylerin görevi akciğere giden tozları atmaktır. Ama siz ne yapıyorsunuz? Sigara içiyorsunuz. Hatta içerken daha keyifli olsun diye yanına da çay, kahve falan alıyorsunuz. Oh ne kadar güzel. O gırtlakta yapışıyor. Oradaki katranla da, zifle de iyice yapışkan hale geliyor. Ve orada yaralar oluşuyor. Gırtlak kanseri oluyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Gırtlağa uyuyoruz. O insanların zaman zaman yakınları boynundan o delikten içeri küçük hortumlar sokup içindeki o pis ve inanılmaz dehşet gibi kokan, dehşetli kötü kokan sıvıları çekerler. Aksi halde kokudan o adamın yanına yaklaşamazsın. Ceset gibi kokar. İşte tüm bunları yaşamak isteyeniniz var mı?